Tamam.
Dur şöyle düz gari.
Sağa dön, sağa dön, sağa sağ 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 sağ.
Tamam. Al.
Ay gerizekalı. Uçtum, kaldır beni.
<laughs> Lan oğlum alabiliyorum seni bu arada.
Hayır, bırak beni. Bırak. Sallama beni, sallama pislik herif.
Kalk siktir lan buradan. Ha.
Azıcık sağ, azıcık sağ, azıcık sağ. Kafanı sikeyim. Aa. <chuckles> Ya gerizekalı, bırak beni.
Çak çak. Lan oğlum donuyoruz.
Ha, sonunda donuyoruz.
Ha şey olmuş. Aa az önce ondan öldüm.
Lan soğutucuyu durdur.
Dur. Lan <laughs> dur.
Lan çok yaktın. Yanıyoruz. Bir daha yak, biraz daha yak, biraz daha yak. Aha tamam, düzeliyor sonunda.
<laughs> Oğlum yanıyorsun lan hala.
Allah! Ya, soğuk yap, soğuk.
Lan düzel. Lan dondu çocuk.
Allah, donuyoruz.
Don.
Bu ne lan? Ne kutusu? Allah kahretmesin seni.
Ya şunu niye açıyorsun dayı, açma şunu.
Sağına baksana bir.
<laughs>